Ne kadar uzattı bunlar lafı.
Yakaladı babam dolandırıcıyı bırakır mı?
Bırakır mı? Amcam ne yapar adamı?
Çocuğum yavaş duyacak. Davut, yemeğin soğudu ama.
Geldik hanım geldik. Gel bakalım düşünelim biraz.
Afiyet olsun. Guten Morgen.
Buyur gözüm, kaynanan seviyormuş, otur şöyle.
Yemek bize göre baba, ölçülü.
Halt! Orası söz Allah'ın misafirine Dumkov.
Evet ama Davut çocuklara göre ölçülü.
Olsun yenge, telaşlanma. Herkes kısmetini yer. Doyumluk değil, tadımlık tadımlık.
Yemene bak gözüm, hem yer hem konuşuruz.
Konuşalım ustam, bereketli olsun. Ee, yengemiz de döktürmüş.
Bizim Cafer'in triportörünü alalım mı ne dersiniz?
Triportör mü? <laughs> Ne yapacaksın Davut?
Çok işimize yarar Ulviye, koyarız malzememizde.
Yaramaz mı? İdeal, ideal. Süper, kelepir vallahi.
Alalım baba, ben sürerim. Sabahları Dileği de alırım evden.
Nein, katiyen Halis.